Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi evet dönemimiz, sezonumuz başladı. Ee, paylaşacağım videolarda şöyle içerikler oluşturacağız. Yay yapımı, Osmanlı Türk yayı ya da Hun tarzı yay yapımıyla ilgili e, bazı şeyleri sizlerle paylaşacağım. Yani en azından yay yapmak isteyen arkadaşların yay yapabileceği seviyeye getirmeye çalışacağım. E, tabii gene diyeceksiniz ki ya neden böyle bir ihtiyaç içine giriyorsun diyeceksiniz ama böyle bir ihtiyaç değil. E, bazı bilinen şeylerin paylaşılıp e, çoğaltılması ve değerin yükseltilmesi, bu kültürün yükseltilmesi için e, ben bu şekilde paylaşımlar yapmaktan gerçekten ciddi keyif alıyorum. E, benim hoşuma gidiyor. Yani bana mutluluk veriyor açıkçası. Dolayısıyla ben bu mutluluğumu e, insanlarla paylaşmayı da e, istiyorum ve seviyorum. Şimdi bundan sonraki videolarımızda, evet bugüne kadar hep e, YouTube kanalında video olsun diye video paylaştım açıkçası. Ama bundan sonraki içerikler çok daha gerçekten ciddi ve kuvvetli içerikler gelecek. E, takip ederseniz zaten farkına varacaksınız. E, takipte kalmanızı, e, abone olmanızı, e, beğenip paylaşmanızı e, istiyorum. Bu da beni daha çok mutlu eder. Şimdiki videomuzda, yani bugünkü videomda paylaşacağım konu şu. Bir çatkı yapmak için hazırlamamız gereken Osmanlı yay sal kalıbına ahşabımız nasıl alınır, neler yapmamız gerekir, nelere dikkat etmemiz gerekir. Bu videomda bunu paylaştım. Şu düz olan ahşabımız hazırladığımız kalıbımıza bu şekilde alınıp daha sonra çatkı yapımında çatkı yapımında bize şu formu verecek olan kalıp formudur arkadaşlar. Çatkı nedir? Bu arada çatkı bilmeyen arkadaşlarım için söylemek istiyorum. Bilenler mutlaka vardır. Osmanlı yayının ya da Türk yayının iç çekirdek kısmını oluşturan ahşap bölüme çatkı ismi verilir arkadaşlar. Çatkıyı kurmak için sal nasıl bükülür? Bu ikinci videomuzda çatkıyı kurmak için kasan ve kabzamız nasıl oluşturulur? Bir sonraki videoda bunlar nasıl yapıştırılır? Bir sonraki videoda manda boynuzu nasıl kesilir? Nasıl düzeltilir? Nelere dikkat etmemiz gerekir?
Ve bundan sonra nasıl biz bunu bu hale, düz plaka haline getirebiliriz şeklinde bir konu işleyeceğim. Bundan sonraki konu bu boynuzun yayın atıcıya bakan tarafına nasıl yapıştırılır? Bunu işleyeceğiz. Ondan sonra e, yapıştırdıktan sonra bu boynuz nasıl düzeltilir, nelere dikkat etmemiz gerekir, bunları işleyeceğiz. Ve daha sonrasında tendonumuzu yayımızın düşmana bakan kısmına neler yapmamız gerekiyor, nasıl döşememiz gerekiyor e, konusunu işleyeceğim ve yayımızı bu hale getireceğiz. Ve en sonrasında yapmış olduğumuz, birlikte yapmış olduğumuz yayımıza derimizi döşeyip kasan başlarını oluşturup e, atış seviyesine getirip işlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Yayımızın bitmiş hali bu. Evet, bu benim çok uzun zamanımı aldı. Yani bunu öğrenebilmek çok uzun senelerimi aldı. Fakat e, ben bunu sizlerle bazı şeyleri paylaşacağım. Sizlerin uzun seneleriniz değil, daha kısa sürede bu seviyeye gelebilmenizi sağlamayı istiyorum arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, tekrar dediğim gibi YouTube kanalında daha kuvvetli olmak ya da daha e, bilinir ve duyulur olmayı istiyorum. Gerçekten bunu da arzuluyorum. Bu konuda sizler de videolarımı paylaşır ve bana yardımcı olursanız ben de daha çok mutlu olurum. E, ve yaptığım videoların gerçekten işe yaradığını görmüş olmak beni daha da mutlu edecektir arkadaşlar. Evet, her zaman dediğim gibi haydi iş başına, az laf çok iş. Hadi arkadaşlar. Evet, öncelikle e, kalıplarımızı, tezgahımızı hazırlayacağız. Ondan sonra e, sallarımızı bükmeye başlayacağız.
Evet, bir başarılı. Gelelim ikiye. İki de başarılı.
Bu çok daha iyi. Ee, sıfır hata. Diğerlerinde kılçık atma oldu. Bunda sıfır hata şu anda. Evet, bu çok daha iyi bir küllü. Evet, şu an gerçekten başarılı. Şunda biraz bir kılçık atma oldu. Şunda biraz bir kılçık atma oldu. Şu sıfır hata. Bunlar ahşaptan kaynaklı. Ee, yöresel. Şunun yöresi farklı.
Yöresini e, yazdım, kaydettim. Şunun yöresi farklı, kılçık attı. Şunun yöresi farklı, kılçık attı. Gerçi şu farklı. E, akmeşe dedikleri ağaç bu normalde. Literatürde akmeşe olarak geçiyor. E, şurada nerede bakayım? Şuradan bir kılçık atma oluştu. Bu akmeşe dedikleri. E, bu da bu zaten evet, bu salın teki gitmiş. Salın teki aşağıdaki sal iş yapmaz. Yarılmış. Evet. Ha, bir dakika, yok, bu akmeşe. Ha, bu akmeşe. Evet, bu kılçık atmış. Kılçık değil, yarılmış zaten. Tek sal gitmiş. Evet, bu akça ağaç. Hafif kılçık var ama e, tedarik edilir. Bu da akça ağaç. Bu sıfır hatayla büküldü. Bu çok güzel oldu. Evet, ama kalıbım bitti. Onu nasıl çözeceğim o işi bilmiyorum şu anda. Ee, nasıl yapabilirim acaba? Bilmiyorum. Neyse, yarın yaparım o işlemi. Evet, dün akşam e, bükmüş olduğum sallarımdan kalıplardan bir iki tanesini boşaltacağım. Çünkü e, bir takım daha orada ısınıyor. O bir takımı daha şimdi kalıba alacağım. E, zaten şu yarılanlar vardı. Bir, bir, birer tanesi kullanılacak. E, bunda da var bir tane hatalı. E, bu arada kalıbı boşaltmış olacağım. Bunu da yapalım. Evet. Ee, birinci takımımız şu an tamam. Bu yaklaşık on beş yirmi gün bu şekilde bekleyecek. Ondan sonra yay yapımına hazır hale gelmiş oluyor. <clears throat> Şimdi hazır onu boşaltmışken fazla vakit harcamadan diğer salları kalıba alalım.
Evet, yani yaklaşık yarım saattir buhar banyosundalar şu anda. Bu buhar banyoları biraz sonra bitecek. Mecbur bunu da ayarlayacağım çünkü ee, şey yok. İşkencem yok elimde. Evet, bu da tamam. Şimdi işkencelerim de boşaldı. Diğer sallarımı bükmeye geldi sıra. Yandım.
Evet. Çok başarılı. Yani öyle böyle değil. Ciddi başarılı. Şu teli verir misin babacığım?
dört adet dört yaylık salımızı sorunsuz kalıba aldık. Yani şu bir ve ikincinin birer sallarında sorun var. Dolayısıyla birer tanesi iptal olacak. üç adet yaylık salımız şu anda sorunsuz bir şekilde kalıpa alındı. on beş yirmi gün sonra bu şekilde çatkı yapmaya başlayacağım. Bu senenin çatkıları hazırlanmaya başlanacak.